Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go.
Güzel güzel sorular. Ben şöyle gideyim abi. <laughs> Gerçekten two B two T'de yol bulmaya çalışıyor gibi hissediyorum kendimi. Güzel, güzel. İstediğimiz şeyi aldık. Hayır, bu değil istediğimiz.
Hayır, Creeper'a böldün.
Biz
Güzel, güzel. İstediğimiz şeyi aldık.
Abi biz ya.
Ee. <laughs> Ağlayacağım. Ağlayacağım. Ya ok nereden bana geldi ya? Ok bana nasıl gelebildi acaba?